Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Simsim ile konuşuyoruz.
Madam Antula.
Ne yapıyor?
Evet.
Hadi be. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kafa tutma lan. Aa. Neye? O deli ya. Sana. Ne? Abi bunların dediği hiçbir şey anlamıyorum ya.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Ayara. Ok. Adresini ver. Geliyorum. Adresini ver, geliyorum. Tamam. Ya sapık ya. Sapık.
Tesadüf gibi getirdi değil mi?
Adres ver lan. <laughs> Adres ver, adres ver, adres.
Ya çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Oğlum bak videodayım.
Nice yaşlara kızım. Kopela mu?
Oğlum bak.
Teşekkür ederim Antola. Çok sağ olun. Zafer yaptı.
Yok canım, ne olacak ya? İki günde ancak bu kadar oldu.
Video çekiyorum.
Sen var ol. Çok sevindim. Çok teşekkür ederim.
Video çekiyorum. Dedim. Ne baktın ne kardeş?
İnşallah beğenirsin.
Ne baktın ne var kardeş?
Naçizane bu da biri.
Adres vermem. Adres vermem.
Askı bu da benden.
Vermem.
Hatunlar telefon ekranından böyle kaş makyaj düzeltiyorlar.
Mem.
Deliriyorum. Buradan.
Adres vermem.
Ya ben hediyemi kayıtta unuttum be.
Videodayım. Ya buna 500 like gelirse sinsimi kaçıracağım.
Hayır. Ben gitmeden tekneyle de vedalaşmak istiyorum. O zaman alsam olur değil mi?
Olur tabii. Olur.
Oğlum bak adresini biliyorum. Oğlum bak adresini
Yerleşelim.
biliyorum. Berke Kalfa'dan aldım.
Baktım ne var kardeş? Ben Berke. Ben Berke. Evin adresini ver. Geliyorum.
Gidiyor.
Vermiyorum.
Adaya girmiş.
Vermiyorum. Bas git demek. Gel gel videoyu. Lan oğlum benim eline döktün lan 2 metre uzaklıktan.
Kızım bugün senin doğum günün ya.
Saat 9.
Ben Berke. Ben Berke. Ben Berke, evin adresini ver, geliyorum. Birisi ben Berke yazmıştı. Ben onun katiliyim yazmıştı değil mi lan? Ha? Lan sesini çıkar lan azıcık.
Versene telefonu.
Ya orada değil.
Lan git.
Tamam arıyorlar işte.
Açsana.
Mustafa korkuyor yani, dışarı mı çıkar böyle bir şey olsa?
Nereden bileyim? Sen nereden biliyorsun?
Ya ne nereden bileyim, ben sana diyorum. Ben biliyorum çünkü.
Ama toplam da orada gittiler vallahi.
Benim burada videoyu kesmem lazım da olay çıktı arkadaşlar. Ben yani kapatıyorum. Bunu belki kapatırım. Hiç yayınlamam yani.
Mustafa'nın da abi sence polis ararım bak yani
Gençler bilmiyorum.
Olabilir ya.
kimse bir şey yapamaz.